Expecto Patronum. Ya reisin ılıklığı geliyor hep aklıma. Levi Öse. Temu'dan ben de alışveriş yaptım. Saçma sapan şeyler aldım. Daha büyük şeyler bekledim ama ikinci alışverişimi yaptım. Hatta üçüncü alışverişimi yapacağım. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok güzel mikroskoplu şeyler gördüm. Bayıldım. Harika böyle. Temu'da biliyorsunuz değişik değişik şeyler var. İnekli şeyler aldım. Onları açıp bakacağız. Çok güzel böyle enteresan şeyler. Aslında Taha. O videoyu biliyorsunuz değil mi? Bence Taha o videoyu şuraya koyabilir. Hani diyor ya çocuk, anahtarlığım Çin'den gelmesini bekliyorum falan filan diye. Bana da öyle mesajlar geldi. İşte havaalanında geliyor şu an falan filan diye. Hatta bakın vlog for Temu falan filan yazıyor. Şurada hatta yabancı, burada Kocaeli Yarımca yazıyor. 29 Kasım'da ben sipariş verdim. 11 Aralık'ta geldi. Bence çok iyi geldiler. 10 günde.
2 haftada gelmiş, çok iyi.
Evet, 2 haftada gelmişler.
O ne? <laughs> Ne bu? İnekli taç mı?
Hayır bu şey. Şimdi hani bakım yapıyoruz ya biz.
Hı. <laughs>
Çok iyi değil mi? Bunlar da şey. Şimdi biz arkadaşlar bakım yaparken böyle fırçı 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 yüzümüzü yıkıyoruz. Buradan su akıyor. Daha şimdi içinden değil, ne gereksiz şeyler. Ama daha 20 lira falan ha. Yakıştı mı? Evet yakışmış. Bakayım. <laughs> Çok güzel oldu. Evet bu da bir tane saç bandı. Bu da böyleli. Bu da aynısından.
Bu da fiyonklu.
Bunun da kolları var. Ama bu en güzeli. Bunu takmaya devam edeceğim. Hayır ben bundan istememiştim.
O ne?
Toka ama böyleli değil.
Nasıldı?
O da böyle pufluydu.
Yan ha, yanlış mı göndermiş?
Peluşluydu. Peluşsuz göndermişler. Bunlar küpelerim. 112 tane küpe aldım. Çok uygundu çünkü. Aşırı uygunlar. Yani Temu'nun o güzelliği var. Bir sürü küpe. Bunların hepsine toplamda 100 lira bile vermedim. Gördünüz. Normalde H&M'de saçma sapan şeyde satılıyor. Ama kafamdaki favorim şu an.
Bunlar da. Bunlar 50 lira bile değil. Yarın takacağım. Ha buradaymış peluşlu bakın. Yere bir şey düştü. Bunların renkleri var. Nasıl? Yumuşaklığına bayılacaksınız. <gasps> Boyum kadar, bakın boyumdan uzun. Allah'ım inekliğe bayıldım çocuklar. Kesin var ya benim Asyalar falan görünce bayılacaklar buna. Evet, temu alışverişim saçma sapan. Saçma sapan temu alışverişi diye koyuyorlar. Bu da var. Böyleli. Ama bunların gelmesine çok sevindim. Bunları size takmak istiyorum. Saçlarımın şelaleliliği peki. Hayır, böyle takmayacağım tabii ki sadece. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz ben normalde kadınlar şöyle tık diye yapıyorlar, tamam mı? Ama benim saçımın kalınlığının farkında mıyız? Ay oldu kız yine ha Taha. Taha'yla bu gidişle kanki olacağız zaten. Çocuk çünkü yani arkadaşım olmadığı için şu an burada. Her şeyi Taha'yla.
O ne, aynısından mı?
Hayır, bu peluşsuzu.
Ne, ondan da mı söyledin?
Evet, ondan da söyledim. Benim saçım böyle tutturuluyor. Başka türlü tutturulmuyor bakın. Benim saçım kapkalın arkadaşlar. Halat gibi yani. Küpelerim, ay küpelerim de çok güzel ya. <gasps> Şurada harika.
Küpeleri de göster. Hı.
Ay, böyle. Ya çok güzel. Evet, şuna bir dokunur musun? Dokunur musun?
Bakayım.
Ha.
Polar gibi yani.
Evet, bunları çok sevdim. Evet, böyleli şeyler. Bakayım kaç para vermişim. Hazır mıyız? Bu kadar şeye toplamda ne kadar vermiş olabilirim Tarık?
300 lira.
O kadar da değil.
500 lira.
Çık.
600 lira.
Çık.
700 lira. Kaç? 1000 lira mı?
Evet, 1000 lira.
Oo, çok lira.
Ama şey koyuyor ta. Şey vergisi falan koyuyor.
Lan 1000 lira. Ha şey var evet.
Ne o?
Gümrük. Gümrük vergisi var.
Gümrük vergisi falan koyuyor bu kadar şeye. Ama daha bir sürü şey almamış mıyım? <laughs> O sırada Ta'yı sakinleştirme yolu. Bunu koysana şey. <laughs> Sonra bir de arkadaşlar bize ne dediler biliyor musunuz? Siz ne biçim öğretmensiniz? O yorumu buraya koysana benim alnıma. Linç de yiyoruz artık. Vay be. Vay anasını. Evet, hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Lütfen Hogwarts Legacy videolarımızı izleyin. Orada çok komiyim. Geçenlerde ben de oturdum izledim. Bayağı güldüm kendime oyun oynarken. O oyunların da devamı gelecek. Kimse izlemiyor ama ben kendim için oynayacağım. Sırf daha daha çok bilgisayar oynamasın ben oynayayım diye. Yarın bu atkımı takacağım.
Sana yeni bir oyun bulmamız lazım o zaman.
Hayır, Hogwarts Legacy oynayacağım işte ya. Expecto Patronum. Hayır, yapamıyorum. Levi ya reisin ılıklığı geliyor hep aklıma. Levi Öğüse. Hoşçakalın.